Gel gel buraya gel.
Pezevenk sanki şantiye işçisi çağırıyor.
Oha sen var ya ağzını benim ha.
Gel gel buraya nerede amına koyayım. Ha siktir. Dur lan dur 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 dur. Öleceğim öleceğim dur öleceğim.
Bulanıklar içinde nasıl olsa gelir bile her şey yerli yerinde yine bu sabahların bir anlamı olmalı.
Bir sus yeter. Sus ya Allah Allah. Aa, yeter. Bunu satayım ya öf ya. Allah.
Bir saniye, bir saniye, bir dakika, birazdan geleceğim.
Öyle bir şey yok. Hep sen mi sikeceksin, sıra bende. Dur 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 ben bu kadar hızlı olacağını hayal etmemiştim. Atlandım. O nasıl W amın?
Gözüm eminim sen yoksun.
Bir sus yeter.
Öldüm ki ya.
Sus ya Allah Allah.
Var mısın yoksun.
Aa, yeter.
Var mısın yoksun.
Ya bırakıyorum sikerler Allah. Hı?